Selamünaleyküm arkadaşlar. Yuvayı şimdi getirdim. Nereye koysam diye düşünüyordum. Yani böyle bu yuvanın üstüne böyle duruyordu. İki dakika olmadı. Geldim bir baktım ki yumurtlamış. Bu böyle yumurtlamış. Ben bunu nasıl yapmam lazım? Dişim şu. Ve bu böyle oynuyor. Yumurtayı yavaşça dik bir şekilde koysam, yumurtayı demişim, yuvayı. Şimdi bir şey olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. <sighs> Ne yapmam lazım ben bununla? Daha sıcacık terli terli duruyor. Cidden hiçbir fikrim yok. Yuva lingir lingir oynuyor arkadaş. Ben ne yapacağım şimdi ya? Oğlum iki dakika bekleyemediniz mi? Mont alayım, bir şey yapayım. Ha. Ben bunu yapmam lazım bir şey ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Neyse halledeceğiz. Ulan dişi sen var ya.